Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümlemizin kandili mübarek olsun inşallah. Herkese hayırlı işler diliyorum. Ben bu YouTube kanalımı yanlış tarif vermek için açmadım arkadaşlar. Benim vermiş olduğum tariflerin hepsi harfiyen doğrudur ve dört dörtlüktür. Bundan emin olabilirsiniz. Kanalımda yaklaşık 51 tane video var, 50 tane. Bunun 45'i tariftir. Hepsi de bunların doğru. Hiçbirinde bir yanlış yoktur. Fakat şöyle bir durum var. Şu an benim çalıştığım yerde ben 4 aydır çalışıyorum. Ve çalıştığım bu dükkandaki fırında ben eklerimi pişirirken sıkıntı yaşıyorum. Bu fırına göre değişebilir. Fırınımın ustası yok. İçinde buharı kalıyor. Buhar da ekleri bozuyor. Bunun için bir yöntem uyguluyorum. Eklerimi o şekilde çıkartıyorum. Ama başlangıçta böyle bir sıkıntı yaşadım. Onu da geçelim. Farklı malzemeler, farklı markalar ürününüzün akıbetini değiştirebilir. Bu tamamen marka ile ilgili. Çünkü her markanın jöle de olsun, çikolata da olsun bildiğiniz üzere tarifi farklı. Yani bizim kurabiyelerimizin her ustanın farklı olduğu gibi onların da jölesinin tarifi farklı, çikolatasının tarifi farklı. Ürünleriniz farklı çıkabilir. Ama bunun için küfür etmeye gerek yok. Kanalıma gelen küfürlü olan o yorumu kaldırdım. Bunun için de o arkadaşı kınıyorum. Ama bir sıkıntı yaşarsanız bilin ki bu tarifle alakalı değildir. Fırınınızla alakalıdır. Pişirmeden ötürü ise markayla alakalıdır. Kullandığınız üründe ise sıkıntı. Bundan emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.